Zaman içinde imparatorlukları, dilleri, hatta bütün medeniyetleri kaybettik. Ama bu kayıpların hiçbiri sadece birkaç bin yıl önce insan türünün sessizce yaşadığı o büyük felaketle kıyaslanamaz. Hiç düşündünüz mü? DNA'nız sadece biyolojik bir kullanım kılavuzu mudur? Ya size onun aynı zamanda binlerce yıllık sırları saklayan bir zaman kapsülü, işlenmiş suçların adli bir kaydı olduğunu söylesem? Ve bazen bu kayıtlar tarihin asla yazmadığı hikayeleri fısıldar. Bu gizemli geçmişe yapacağımız yolculuklara devam etmemiz için kanalımıza katıl butonuna tıklayarak üye olabilir ve özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca videonun altındaki 3 noktaya tıklayarak teşekkür butonuyla da kanalımıza doğrudan destek olabilirsiniz. Bu hikayelerden biri istatistiksel olarak neredeyse imkansız. Geç Taş devrinde, insanlık tarihinin belli bir anında yeryüzündeki erkeklerin neredeyse tamamı ortadan kayboldu. Birkaç kabile değil, bir bölge değil, tek bir kıta değil, neredeyse her yerde. Bu nasıl mümkün olabilir? Onlara ne oldu? İnsan soyunu tüketmenin eşiğine getiren bu görünmez güç neydi? Bu videoda atalarımızın neredeyse yok olduğu o karanlık çağa doğru bir yolculuğa çıkacağız. Cevapları sadece kemiklerde ve silahlarda değil, kendi kanımızda, kromozomlarımıza kazınmış o derin yara izlerinde arayacağız. Binlerce toplu mezarın ardındaki sır perdesini aralayacak ve sadece erkekleri hedef alan bu akıl almaz katliamın nedenlerini araştıracağız. Ve videonun sonunda binlerce yıl önce işlenen bu küresel cinayetin izlerini aslında kendi kanımızda nasıl taşıdığımızı öğrendiğinizde tüyleriniz diken diken olacak. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için AteştenÖnce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz geçmişin sırlarının daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Yorumlar kısmında ise bu büyük yok oluş hakkındaki ilk teorinizin ne olduğunu bizimle paylaşın. Acaba bir hastalık mıydı? Yoksa çok daha karanlık bir şey miydi? Her şey, bilim insanlarının insan genomunu, yani genetik haritamızı detaylı bir şekilde sıralamaya başlamasıyla ortaya çıktı. Amaçları eski bir şiddet izlerini aramak değildi. Atalarımızın soy ağacını çıkarmak, göç yollarını haritalandırmak ve modern toplumların nasıl evrimleştiğini anlamaya çalışıyorlardı. Ama kısa sürede tuhaf bir şey fark ettiler. Hesapta olmayan, mantığa sığmayan bir anomali.
Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Asya'nın bir kısmından Kuzey Afrika'ya kadar birbirinden binlerce kilometre uzakta yaşayan topluluklarda genetik bir imzada ani ve eş zamanlı bir çöküş yaşanmıştı. Bu imza Y kromozomuydu. Y kromozomu genetik mirasın özel bir taşıyıcısıdır. Sadece babadan oğula geçer. Annenizden almazsınız. Bu, onu bir soyadının genetik versiyonu gibi yapar. Kesintisiz bir erkek soy hattını takip etmemizi sağlar. Bilim insanları günümüzden yaklaşık 7000 ila 4000 yıl önce bu soy hatlarının ezici çoğunluğunun aniden kesildiğini gördüler. Sanki milyonlarca erkek arkalarında genetik bir iz bırakmadan buharlaşmıştı. Genetikte bu tür ani düşüşlere darboğaz, bottleneck denir. Genellikle nüfusta keskin bir düşüşe işaret eder. Bir salgın hastalık, iklim felaketi, kıtlık gibi çok sayıda insanı öldüren herhangi bir olay böyle bir darboğaza neden olabilir. Ama burada işi ürkütücü kılan bir detay vardı. Bu darboğaz sadece ve sadece Y kromozomuna etkilemişti. Peki ya kadınlar? Onların genetik mirasını taşıyan mitokondriyal DNA'ya ne olmuştu? Hiçbir şey. Anneden çocuğa geçen bu DNA hattı sapasağlam ve istikrarlı bir şekilde devam ediyordu. Hatta bazı bölgelerde çeşitliliği artmıştı bile. Basitçe söylemek gerekirse, kadınlar hayatta kalmıştı. Erkeklerse kalmamıştı.
Rakamlar akıl almaz boyuttaydı. Bazı bölgelerdeki Y kromozomu çeşitliliğindeki kayıp %95'e ulaşıyordu. Bu oranı bugünün dünyasına uyarlayalım. Sanki gezegendeki 3,9 milyar erkeği silip geriye sadece birkaç yüz milyon erkek bırakmak gibi bir şey. Ve bu yavaş yavaş olmadı. Bu dehşet verici değişim sadece birkaç düzine nesil gibi kısacık bir sürede gerçekleşti. Bu basit bir demografik değişim değildi. Bu, türümüzün yarısını hedef alan seçici bir genetik yok oluş olayıydı. Bilim insanları doğal olarak açıklamalar aramaya koyuldu. Sadece erkekleri etkileyen bir doğal afet olabilir miydi? Ya da erkek genomunu hedef alan özel bir virüs? Pek olası değil. Eğer doğanın bir eylemi olsaydı her iki cinsiyetin de eşit şekilde etkilenmesi gerekirdi. Ama bu darboğazın bir parmak izi vardı ve o parmak izi insana aitti.
En akla yatkın teori şuydu: sistematik, organize ve gruplar arası şiddet. Kabilelerin veya klanların rakip erkekleri tesadüfen değil, kasıtlı olarak yok etmesi. Babaları, kardeşleri, oğulları ortadan kaldırıp hayatta kalan kadınların ve çocukların kontrolünü ele geçirmeleri. Ve bu tek seferlik bir olay değildi. Birbirinden binlerce kilometre uzaktaki bölgelerde tekrar ve tekrar yaşanmıştı. Bu, koordine edilmiş küresel bir komplo değildi elbette. Ama insan doğasından doğan ortak ve ölümcül bir stratejiydi. Genetik bize bir uyarıda bulundu ama kemikler bize kanıtı verdi. Eğer bu gizemli genetik darboğazın sebebi şiddetse, ortada cesetler olmalıydı. Ve evet, varlar. Hem de yüzlercesi. Kafatasları yarılmış, uzuvları kesilmiş, herhangi bir defin töreni veya huzur emaresi olmadan sığ çukurlara atılmış halde. Arkeologlar Avrupa ve Batı Asya'da her biri aynı tüyler ürpertici hikayeyi anlatan düzinece geç Neolitik çağ katliam alanı ortaya çıkardılar. Almanya'daki Talheim ölüm çukurunda milattan önce 5000 civarına tarihlenen bir vahşetle karşılaştılar. Bilim insanları burada 34 bireyin kalıntılarını buldu. Erkekleri, kadınları ve çocukları. Hepsi kasıtlı ve tekrarlanan öldürme darbelerini düşündüren hassasiyette kafa yaralarıyla acımasızca infaz edilmişti. Ama Talheim'i daha da rahatsız edici olan şey orada olmayanlardı. Genç yetişkin kadınlar dikkat çekici bir şekilde eksikti. Sanki saldırganlar sadece öldürmekle kalmamış, aynı zamanda seçmişlerdi. Yakındaki Avusturya'da Sledge adı verilen başka bir alanda ise dehşet daha da büyüyordu. 200'den fazla kurban, birçoğu özensizce toplu mezarlara atılmıştı. Yine kadın ve çocukların sayısı beklenenden azdı ve bu kez cesetlerin çoğunun uzuvları ve kafatasları eksikti. Sanki ölüm sırasında veya sonrasında kasıtlı olarak parçalanmışlardı. Bunlar savaş alanı kayıpları değildi. Bunlar katliamdı. Hızlı, acımasız ve organize. Ve nadir de değillerdi. Arkeologlar bazı bölgelerdeki Neolitik insan kalıntılarının en az %10'unun ölümcül şiddet izleri taşıdığını tahmin ediyor. İspanya'da 138 birey üzerinde yapılan bir çalışmada %23'ünün, çoğunlukla ergen ve yetişkin erkeklerin üzerinde silahla açılmış yaraları taşıdığı tespit edildi.
Ve bu sadece görülebilen travma. Araştırmacılar künt veya yumuşak doku saldırılarından kaynaklanan ölümcül yaralanmaların %80'den fazlasının kemik üzerinde hiçbir iz bırakmadığını belirtiyor. Yani gerçek rakamlar muhtemelen çok daha yüksekti. Bu kanıtlar karanlık bir deseni ortaya çıkarıyor. Baskıncı gruplar, klan temalı savaşlar ve sistematik erkek katliamı. Savunma için değil, hayatta kalmak için değil, egemenlik için. Çünkü bu acımasız çağda bir rakibi ortadan kaldırmanın en etkili yolu, onu fethetmek değil, onun oğullarını yok edip kızlarını almaktı. Ve ne kadar derine inerseniz tablo o kadar netleşiyor. Bu sadece tarih öncesi bir suç mahalli değildi. Bu bir stratejiydi.
Asıl soru sadece bu kadar çok erkeğin nasıl ortadan kaybolduğu değil. Asıl soru neden? Bütün toplulukları, tüm erkek soy hatlarını yok etme sürecinde birbirlerine bu denli vahşice saldırmaya iten ne olabilirdi? Bunu anlamak için yaklaşık 10.000 yıl öncesine, insanlığın kaderinin değiştiği o ana geri dönmeliyiz. Çünkü bu erkek soykırımından hemen önce dünya değişti ve çok hızlı değişti. Bu Neolitik devrimdi. İnsanların gezgin avcı toplayıcılıktan yerleşik çiftçilere dönüştüğü an. Tarihte ilk kez insanlar bir yerde sabit kaldılar. Ekin ektiler, kalıcı evler inşa ettiler ve hayvan yetiştirdiler ve köyler kurdular. Kulağa barışçıl geliyor ama değildi. Çiftçilik sadece yiyecek üretmedi, sınırlar da üretti. Toprak değerli hale geldi. Ürün fazlası çalınabilirdi. Su kaynakları, otlaklar, hatta tahıl ambarları, her şeyin bir bedeli vardı. Ve bir grubun sahip olduğu şeye diğeri sahip olmadığında çatışma kaçınılmazdı. Aniden baskın yapmak karlı hale geldi. Ve işin karanlık tarafı da burada başlıyor. Rakip erkekleri öldürmek sadece bir intikam eylemi değildi. Taktiksel bir hamleydi. Komşu bir kabilenin yetişkin erkeklerini ortadan kaldırarak onun liderliğini, savunmasını ve en önemlisi genetik geleceğini yok ediyordunuz. Bunlar generalleri ve orduları olan ulus devletler değildi. Bunlar kan bağı ve güvenle birbirine bağlı akraba gruplarıydı. Yabancılarla barış yapmazlardı. Onları yok ederlerdi.
Sosyal yapılar değiştikçe çiftleşme stratejileri de değişti. Arkeolojik ve antropolojik kanıtlar, soyun sadece erkek atalar üzerinden takip edildiği ataerkil klanların yükselişini gösteriyor. Bu çok önemli. Çünkü miras, kimlik ve güç için erkek soyuna bağlandığınızda diğer erkek soy hatları birer rakibe dönüşür. Bu sadece bir savaş değildi. Bu seçici bir silme operasyonuydu. Gerçek köylerde, gerçek bıçaklarla ve sonraki neslin kimin babası olacağına dair gerçek sonuçlarla oynanan tarih öncesi bir taht oyunuydu. Kadınlar ise genellikle hayatta bırakılıyordu. Merhametten değil, değerli birer üreme kaynağı olarak görüldükleri için. Ve zamanla bu süreç tekrarlandı. Vadilerde, nehir ovalarında, ormanlarda ve dağlarda, klanların temas ettiği her yerde bir soy hattı düşmek zorundaydı. Sonuç sadece kültürel bir yıkım değil, aynı zamanda genetik bir soykırımdı. Dehşetin ritüeli. Herxheim'ın sırrı. Şimdiye kadar stratejik öldürmeyi gördük ama bazı alanlar daha rahatsız edici bir şeye işaret ediyor. Sadece savaş değil, ritüelleştirilmiş bir dehşet. Şimdi Güneybatı Almanya'da bulunan küçük bir Neolitik yerleşimi olan Herxheim'a girelim. İlk bakışta herhangi bir erken çiftçi topluluğu gibi görünüyor. Ancak antik duvarlarının hemen dışında arkeologlar hayal bile edilemeyecek bir şey buldular. 80'den fazla ayrı çukur ve her biri kırılmış, yanmış ve parçalanmış insan kemikleriyle doluydu. 1000'den fazla, hatta belki de 1500'e yakın birey. Erkekler, kadınlar, yaşlılar, yeni doğanlar, üst üste yığılmış, parçalara ayrılmış ve bir kenara atılmıştı. Ama bu sadece bir toplu mezar değildi. Bu bedenler işlenmişti. Kafatasları merkezden düzgünce yarılmış, iliklerine ulaşmak için uzun kemikler kırılmış, dilleri çıkarılmış, elleri ve ayakları kemirilmişti. Bazı kemikler ateşte pişirildiğine veya şişte kızartıldığına dair izler taşıyordu. Diğerleri ise alet, kap ve süs eşyası olarak oyulmuştu. Ve sonra işler daha da tuhaflaşıyor. Bu bedenlerin çoğu Herxheim'dan dışarıdan geliyordu. İzotop analizleri onların yerli olmadığını ortaya çıkardı. Bazıları 500 kilometreden daha uzaktan, dağlık bölgelerden, ovalardan, hatta kıyı ovalarından getirilmişti. Bu münferit bir olay değildi. Sistematik bir toplamaydı. Peki burada neler oluyordu?
Bazı araştırmacılar Herxheim'ın bir kafatası kültüne ev sahipliği yaptığına inanıyor. Çaresizlikten değil, bir inanç sisteminin parçası olarak ritüellistik yamyamcılık yapan bir topluluk. Komşu gruplara baskın yapan, yabancıları yakalayan ve onları ayrıntılı törenlerde kurban eden bir şehir.
Diğerleri ise bunun terör yoluyla kontrol sağlamakla ilgili olduğunu düşünüyor. Ruhani değil, politik bir silah. Bir uyarı. Bize karşı gelirseniz sonunuz duvarlarımızın altında kaynatılıp gömülmek olur. Ve sonra aniden yerleşim yeri yok olur. Şiddetli bir istilaya dair hiçbir iz yok. Ancak son gömüden sonraki 50 yıl içinde Herxheim terk edilmiş. Yeniden inşa yok, yeniden doğuş yok, sadece sessizlik. Başka bir grup onları mı yok etti? Kendi uygulamaları ahlaki veya sosyal baskı altında mı çöktü? Yoksa komşuları sonunda artık yeter mi dedi? Ne olursa olsun Herxheim bir şeyi kanıtlıyor. Tarih öncesi şiddet sadece acımasız değildi. Aynı zamanda teatral, ritüelleştirilmiş ve derinlemesine planlanmış olabilirdi. Ve bu tür bir karanlığa sahip olmaktan çok uzak değildi. İlk küresel savaş mıydı? Kanıtlar ezici. Binlerce ceset, düzinelerce katliam alanı, erkeklerin özellikle hedef alındığına dair net işaretler. Yine de genetik olarak konuşursak bu gizemin sadece başlangıcıydı. Çünkü arkeoloji silahları, yaraları ve kemikleri gösterirken DNA daha da spesifik bir şeyi ortaya koyuyor. Ölenler sadece erkekler değildi. Silinenler erkek soy hatlarıydı. İlk bakışta tüm bu şiddet münferit görünebilir. Yerel klan rekabetleri, Antik Avrupa'ya dağılmış bir avucuk katliam. Ancak araştırmacılar, DNA çalışmaları, arkeolojik kazılar ve izotop analizlerinden elde edilen verileri bir araya getirmeye başladıklarında tüyler ürpertici bir desen ortaya çıkmaya başladı. Bu yerel bir çatışma değildi. Her yerdeydi. Orta Asya'nın steplerinden Nil Nehri havzasına, Britanya'nın megalitik kıyılarından İran'ın dağ vadilerine kadar topluluklar tahkimatlar inşa ediyor, ölülerini toplu çukurlara gömüyor ve erkek soy hatlarını gen havuzundan seçici olarak siliyordu. Yazılı tarihi olmayan bölgelerde bile desen yanılmazdı. Erkek genetik çeşitliliğinde keskin bir düşüş, çatışmayla ilgili travmalarda bir artış ve açık hareketlilikten kapalı savunmacı kabileciliğe doğru bir kültürel kayma. Bu rahatsız edici bir soruyu gündeme getiriyor.
Bu ilk küresel savaş mıydı? Açık olmak için uluslardan veya imparatorlardan bahsetmiyoruz. Bayraklar yoktu, sınırlar yoktu. Ancak şiddetin mekaniği, organize baskınlar, klan egemenliği ve seçici cinayetler aynı zaman diliminde birden fazla kıtada ortaya çıktı. Ve bu grupların çoğu hiçbir zaman birbirleriyle tanışmadı. Bu da taklitten daha derin bir şeye işaret ediyor. İnsan davranışının kendisine kök salmış bir şeye. Pasifik'te bile Papua Yeni Gine ve Bismarck takım adaları gibi yerlerde DNA kanıtları binlerce kilometre uzakta ama aynı tarih öncesi dönemde meydana gelen benzer erkek soy hatları çöküşlerine işaret ediyor. Peki, dünyanın yarısında aynı evrimsel baskılarla toprak, üreme ve hayatta kalma, bağımsız olarak patlak veren ve aynı sonuçla biten şiddete ne ad veririz? Eğer bir savaş değilse belki de o bir çağdı. Ordularla değil, soy hatlarıyla yürütülen küresel bir tarih öncesi çatışma çağı. Ve modern savaşlar gibi antlaşmalar yoktu. Galipler yoktu. Sadece hayatta kalanlar ve onlardan miras aldığımız o kırılgan DNA vardı. Peki bu nasıl sona erdi? İnsanlık on binlerce erkeğin katledildiği bir dünyadan, başınıza gelen bir kılıç darbesinden, kötü bir diyetten ölme ihtimalinizin daha yüksek olduğu bir dünyaya nasıl geçti? Gerçek şu ki sona ermedi. Evrimleşti.
Zamanla nüfuslar öldürüldüklerinden daha hızlı büyüdü. Yerleşimler proto şehirlere dönüştü. Ticaret yolları baskın yollarının yerini aldı. Ve işbirliği fethetmekten daha karlı hale geldiğinde şiddet cazibesini yitirdi. Ancak dürtü, çatışmanın planı asla ortadan kalkmadı. Yankılarını hala bölgesel içgüdülerde, siyasi kabilecilikte, asla tam olarak yok olmayan, sadece yenilikler arasında uykuya yatan savaşlarda görüyoruz. Yine de tarih öncesi imha çağı soğudu. Ve sadece daha akıllı olduğumuz için değil, daha büyük olduğumuz için. Daha büyük toplumlar soy hatlı savaşlarının etkisini azalttı. Birkaç erkeğin hayatını kaybetmesi artık bütün bir kabilenin yok olması anlamına gelmiyordu. Yazı yardımcı oldu, kanunlar yardımcı oldu. Din, diplomasi, ticaret ve hatta paylaşılan mitler insanları ortak kimlikler altında bir araya getirmeye başladı.
Ve vahşi Neolitik kan banyosu sırasında 25-30 yıl olan acımasız yaşam süresi bugün dünyanın çoğu yerinde 70'in üzerine çıktı. Savaşlar durmadı ama bütün erkek soy hatlarının yok olması durdu. Çünkü artık tarihte ilk kez bir erkek hiç oğul bırakmadan da bir miras bırakabiliyordu. Yine de o çağın yara izlerini taşıyoruz. Kromozomlarımızın azalmış çeşitliliğinde, yabancıya karşı kültürel korkumuzda ve her medeniyette tekrar tekrar anlattığımız şiddet mitlerinde. Ama işte fark bu. Artık biliyoruz. Kanımıza yazılı savaşı okuyabiliyor ve onu tekrar etmemeyi seçebiliyoruz. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. AteştenÖnce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayanmaktadır. Yorumlar eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.